Sen üzerine bir şey almadın mı anneciğim?
<laughs> Tamam anne, gel başlıyoruz haydi.
Bak üşüyeceksin.
<laughs> Herkese merhabalar. Bugün çok değerli, çok kıymetli annemle birlikte bu röportajı yapacağız. Öncelikle annemi tanıtmak isterim size.
Merhabalar, ben Ayfer Mailmail, Sezgincan'ın annesiyim. Bir pilot değil, iki pilot annesiyim. Sezgincan'ın kardeşi de pilot, Cankat. İki pilotun annesi olmak ve böyle bir anneler gününde onlarla birlikte bu havayı teneffüs etmek o kadar duygulandırdı ki beni anlatamam. Yani konuşmakta bile güçlük çekiyorum ki ben yıllardır öğretmenlik yapıyorum, yıllardır <laughs> konuşan biriyim. Şu anda inanın böyle <laughs> tutulmuş durumdayım. Ama çok güzel bir duygu. Oğlumla birlikte burada sizlere seslenebilmek.
Mesela ben şu soruyu sormak istiyorum. Bizler hani görevdeyken, uçuştayken neler hissediyorsun?
Ben bir pilot eşiyim, iki de pilot oğlu olan bir anneyim. Ama çocuklarımın e, bu meslekte olması çok daha farklı heyecanlandırdı, çok daha farklı duygulandırdı. Çok mutluyum yani çocuklarımın pilot olmasından. Onlarla gurur duyuyorum, mutlu oluyorum.
Pilotaj eğitimine başlamadan önce aklımda bazı soru işaretleri vardı. Fakat başladıktan sonra ne kadar emniyetli ve güvenilir bir sektörün içinde olduğumu fark ettim. Bu anlamda da bazı ailelerin akıllarında bazı soru işaretleri olduğunu duyuyoruz, öğreniyoruz. Bu noktada anneme sözü bırakmak istiyorum. Aile olarak siz nasıl düşünüyorsunuz?
Hiç o kaygıyı yaşamadık diyebilirim. Senin ve kardeşinin hep hayallerinizin peşinde gitmenizi destekledik. İnsanın başına her yerde ve her şekilde bir şeylerin gelebileceğini bildiğimiz ve buna da inandığımız için o kaygıyı çok fazla yaşamadık diyebilirim. Çünkü siz istediğiniz, arzuladığınız, hayallerinizi gerçekleştirdiğiniz bir meslektesiniz. Çocukluğunuzdan beri hep hayalinizdi. Kardeşin de, sen de öyle. Siz mutlusunuz. Siz mutlu olunca biz de çok mutluyuz.
Pilot olmak çocukluğumdan beri kurduğum bir hayaldi. Aynı zamanda evin içinde babamı da örnek alıyordum. Çok küçük yaşlardan itibaren bu hayali kuruyordum. Bu konuda anneme de sormak istiyorum. Küçüklüğümde neler söylüyordum?
Evet, Sezgincan küçüklüğünden beri hep istediği meslekti. E, kreşten beri hep böyle pilot olmayı düşünürdü. Orada bile hatta bir yirmi üç Nisan'da hiç unutmuyorum. E, meslekleri tanıtırken Sezgincan pilot olmuştu. Pilot kıyafeti giymiş ve şiir okumuştu. Çok beğenilmişti ve bizim için de unutulmaz bir hatıra olmuştu. O günden beri Sezgincan'ın hep hayali ve aklındaki ve bizim zaten evimizin içinde yaşadığımız havacılık ruhu hep çocuklarımıza da geçmişti. Bunun sonucunda da iki çocuğum da şükürler olsun ki pilot oldular. Çok mutluyum. Yani bu anneler gününde bana verebilecekleri en güzel hediye onların pilot olarak karşıma gelmeleriydi. Onu da bu yıl bana yaşattılar. Teşekkür ediyorum onlara.
Biz teşekkür ediyoruz bizleri yetiştirdiğin için, bugünlere getirdiğiniz için.
Canlarım benim.
Sizlerin sayesinde, annem, babam sayesinde bugün ben de pilot olmanın gururunu yaşıyorum.
Canım benim.